Sadakatsiz dizisinin derini Melis Sezen dün akşam bir erkek arkadaşıyla Etiler'deydi. Bir mekanda baş başa yemek yiyen ikili samimi halleriyle dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Melis Sezen ve erkek arkadaşı gece sonunda mekandan birlikte ayrıldı. Aynı VIP araca binen çift, Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz adlı programın kameralarına yakalandı. Sezen, görüntülendiklerini fark edince şaşkınlığını gizleyemedi. Ünlü oyuncunun yanındaki kişinin, Sezen'in Koç Üniversitesi'nden arkadaşı, Şehmuz Tatlıcı'nın torunu Mehmet Tatlıcı olduğu iddia edildi. Melis Sezen aynı arkadaşıyla gündüz de sete gitmeden önce vakit geçirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.